Kredi kartı nedir? Kredi kartı, bankanın verdiği bir karttır. Alışveriş yaparken para yerine kullanılır ya da nakit avans çekmek için kullanılır. Kredi kartıyla bankanın belirlediği limit kadar alışveriş yapılabilir ya da nakit avans çekilebilir. Aylık olarak geri ödenir. Ödeme yapılmazsa gecikme faizi işlemeye başlar. Bu tanımlar, bankacılık terimlerini daha sade ve anlaşılır şekilde ifade etmek için hazırlanmıştır. Tam karşılıkları için finansal ve hukuk kaynaklarının dikkate alınması doğru olur. Bu tanımlar nedeniyle oluşabilecek zararlardan bankamız sorumlu değildir.